Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an Garten of Banban Chapter yedi ve Chapter altı karakterlerinin gerçek ve kartondan çizim, yani karton tat duvara çizilmiş hali var ya, oradaki karakter göstereceğim. Başlıyoruz. Siren gerçek hali arkadaşlar. Bir şöyle inceleyin yani. Teaser'dan almışlar ya. Ya. Bugün bunların peluş versiyonunun da gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun. Şimdi de karton versiyonuna geçiyoruz. Şimdi ilk Siren Dion'un örnek oldu, anlamışsınızdır. Gerçekten ayaklara baskılırsa aynen. Şu renkler biraz farklı. Ne diyeyim, göz rengi biraz. Şerif Toadster. Gerçekten böyle daha gerçekçi gözüküyor. Bir inceleyin. Şimdi de şöyle yapacağım. Bitter, Bitter Giggle. Yani Jester diyeyim. Bu da Bitter Giggle'ın gerçek hali. İnceleyin. Öbüründense bu daha iyi bence. Zolpius gerçek hali. İnceleyin. Bu değil ama videodaki gizli karton Zolpius'u da buldum. Bu değil ama. İnceleyin. Gerçek Stinger Flynn inceleyin. Herkes aynı anda. Ben söylemeyeceğim. İnceleyin. Bu da karton. Karton Banbaleena. Gerçek Banbaleena. Jumpscare.
Hatta. Gerçek Banban. Karton Banban. Dediğim gibi dedim de videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Bu niye bulanık? Arkadaşlar bulanık değildi de. Neyse slow serin. Bu da ben slow serin. Bu niye biraz daha bulanık? Bu karton damla gerçekten. Gerçekten bu da. Bu karton opila bu da gerçek opila. Bu videoyu sevdiyseniz arkadaşlar devam edebilir. Ve bakın ben neler yaptım. Bye bye.